Tanrı oğlu İsa gökleri aşan büyük başkahinimiz olduğu için açıkça benimsediğimiz inanca sımsıkı sarılalım. İbranilere yazılan mektuptan dört on dördüncü ayet. Günde bir dakikaya hoş geldiniz, sefalar getirdiniz kardeşler. Bugün Tanrı'dan gelen söz bizlere böyle bir onu öneride bulunuyor. Benimsediğimiz, eğer ki inancımızı benimsediğimiz bir inançsa bu inanca sımsıkı sarılmamız öneriliyor. Nasıl bu inanca sarılacağız? Hisus'un yani İsa Mesih'in yolunda yürümekle, onun bereketlerini aramakla ve her dakika onun peşinde koşmakla. Bu demek değildir ki işimizi gücümüzü bırakacağız, bir tek onun arkasında koşacağız. Ama bütün amacımız her yaptığımız işin üstünde Tanrı'nın yani İsa Mesih'in istekleri bizim isteklerimizin daha önünde olması lazım. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.